2022 Dişi Tay Deneme Koşusu'nu Secret Power isimli atıyla Özcan Yıldırım kazandı. Sevgili Özcan, tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Virajı çok gerilerden döndün ama yarış kazanmayı başardın.
Ya şöyle, aslında birazcık öne gitmek istiyordum ama yarışın başlangıcında atım da biraz fazla startın içinde bekleyince biraz kendini saldı ve başta kabullenmedi. Ama ben ata çok inanıyordum. Sadece sorunum trafik sorunu olacağını düşünüyordum. Nitekim de öyle oldu. Ama bu kısrak ilerisi devam edecektir. Bence uzunlara çıktığı zaman çok daha rahat edecek. Bir şampiyon yakalayabildik diyebilirim bu sene.
Peki çok gerideydin. Yani en sondan 3. 4.'üydün sanırım.
Kalabalık yarış ya biliyorsun.
Kazanacağını ne zaman anladın ya da düşündün mü?
Ya hayır, kaybedeceğimi hiç düşünmüyordum sadece.
Kaybedeceğini düşündün mü?
Yani yolu bulduğumda bunun geleceğini düşünüyordum. Bir de benim at normalde birazcık fazla içeri yaslanıyor. Jokey'i uğraştıran bir safkan. Israrla dışarıdan hücum etmeye çalıştık ama içeriden yer bulunca tamam dedim. Burada emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
Tebrik ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İzleyenler, 2022 yılı Dişi Tay deneme koşusunu Sayın Emrah Karamazı'nın sahibi olduğu 16 numaralı Secret Power jokeyi Özcan Yıldırım'la kazandı. Türkiye Jokey Kulübü Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Serdal Adalı, kazanan tayın sahibi adına Sayın Hayrettin Karamazı'ya kupasını takdim ediyorlar. Değerli izleyenlerimiz, Türkiye Jokey Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Sayın Gülnur Gülerce, kazanan tayın antrenörü Sayın Yaşar Demir'e plaketini takdim ediyorlar. Türkiye Jokey Kulübü Genel Sekreteri Sayın Ahmet Özbelge, kazanan tayın jokeyi Özcan Yıldırım'a plaketini takdim ediyorlar. Kıymetli izleyenlerimiz, 67. Dişi Tay deneme koşusunun galibi 16 numaralı Secret Power ve jokeyi Özcan Yıldırım oldu. Triple Crown'un ilk ayağı, yılın ilk klasiği, Dişi Tay deneme koşusu kupa töreniyle huzurlarınızdaydık. Teşekkür ederiz.